Minecraft Gamers kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın Türkçe versiyonu ve 15.0 arayüzünü tanıtacağım. Ama videoya başlamadan önce şunu söylemem gerekiyor. Bu modu Karton Adam ve Jump Play kanalından, aslında bu mod değil. Normal Türkçe olmayan arayüzümde Block Launcher bu şeyi görmüyordu. Ama sağ olsunlar Karton Adam ve Jump Play kanalı bunu hazırladılar. Block Launcher'da görüyor artık. Ve tamamen Türkçe. Ve texture pack de var. Bir texture pack. Çok güzel bir texture pack. <laughs> Bu şey benim Türk YouTuber'lar modu vardı. Block Launcher'dan konuştum. Burada da kalmış. Neyse. Gördüğünüz gibi texture pack güzel. Harita diyor. Yani Türkçe. Tamamen Türkçe. Her şey Türkçe. Çağır Creeper. Zombi. Texture pack de çok güzel bir texture pack. Her şey anlaşılıyor yani. Bazı texture pack'ler oluyor böyle. Ne olduğunu anlamıyorsunuz. Eşyaların 2 saat arıyorsunuz. Ama texture pack çok güzel bir texture pack. Videonun başına söylediğim gibi Karton Adam ve Jump Play kanalına bakıp abone olmanızı çok isterim gerçekten. Başka söyleyecek bir şey de kalmadı. Herkese bak, çakmak mesela çok yaratıcı. Makas da öyle. Makas. Neyse. Herkese bay bay.